Şimdi ilk dört yüz geçilirken
Kürkçü dükkanını mı özledin Ferhan'ın çocuğu? Oğlum büyüdükçe bana benziyor.
Nerede gördün oğlum? Rüyanda mı gördün?
İki yüzlüğe bassan daha iyi olurdu. Para basmaya başladın sonunda ha? Aferin lan. İlk defa gurur duyuyorum senden. Ama nedense şurada hiç yerin yok. Bazen piş mi bu diye kendi kendime düşünüyorum. Kafam karışıyor. Ama torunlar her zaman bir şansı hak eder. Gönder oğlanı, biraz zanaat öğreteyim.
Yollar mıyım senin yanına be oğlumu? Annemi senden koruyamadım, bari çocuklarımı koruyayım.